Arkadaşlar şu an yüzümde öyle güzel bir gerginlik var ki bu gerginliği siz de yaşayın. Resmen yüzünüzün yukarı çekildiğini hissediyorsunuz. Sarkmaları toparlıyor, kırışıklıkları açıyor, cildin renk tonunu eşitliyor. Aynı zamanda cildi beyazlatıyor. Varsa lekelerin giderilmesine yardımcı oluyor.
Sesimin ulaştığı herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Tülay, Tülay'dan İnciler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için yine muhteşem ötesi bir maske hazırladım arkadaşlar. Ve maskemiz iki malzemeden oluşuyor. Hepimizin evinde olan malzemeler patates ve yumurta kullanacağız bugünkü maskemizde. Maskemizin amacına gelince maske anında cildi toparlayan bir maske. Cilt sarkmalarına karşı, cilt kırışıklıklarına karşı cildi toparlayan ve yaşlanma karşıtı bir maske bu arkadaşlar. Maskemizi hazırlamaya başlayalım. Öncelikle patateslerimi soyacağım. Soyduktan sonra rendeleyeceğim. Rendenin küçük yeriyle rendeliyoruz arkadaşlar. Bir patates bizim için yeterli oluyor arkadaşlar. Bir patatesi rendeledim. Şimdi de suyunu çıkaracağım patatesin. Patatesi rendeledim, suyunu süzdüm. Şimdi nişastasının dibine çökmesi için yaklaşık on beş yirmi dakika kadar bekleyeceğim arkadaşlar. Bu patatesin posasını da atmıyoruz. Bununla da cildimize maske öncesinde peeling yapacağız. Yumurtamızın akının yarısını kullanacağız. Hepsini kullanmıyoruz, fazla geliyor. Yumurta akının yarısını aldım. Bu şekilde yumurtayı köpürtmekte zorlanıyorsanız böyle kapaklı bir kavanozun içine koyup çalkalayıp da köpürtebiliyorsunuz. Patatesin nişastası çökene kadar yumurtamı köpürtüyorum. Gördüğünüz gibi nişasta dibine çöktü. Ben suyunu diğer patateslerin üstüne döküyorum. Ve bunun biraz sulu kalmasını sağlıyorum nişastanın. Önce cildimizi temizliyoruz. Temizlenmiş cildimizle patates posası ve suyuyla karıştırdığımız karışımla cildimize peeling yapıyoruz ufak dokunuşlarla arkadaşlar. Önce patatesi cildimize yapıştırıyoruz. Yapıştırdıktan sonra ovalayarak çıkaracağız cildimizden arkadaşlar. Gözaltı morluklarımız için de böyle göz altlarımıza yapıştırıyoruz. Yapıştırdıktan sonra patates düşmüyor, iş yapıştırana kadar. Bu şekilde cildimize peeling yapıyoruz ve altına mutlaka bir havlu seriyoruz. Gördüğünüz gibi patatesin harika bir nişastası çıktı.
Cildimizi mermer gibi yapacak bir maske yapıyoruz bugün. İki malzemenin birbiriyle özleşmesi için karıştırmaya devam ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi maskem bitti arkadaşlar. Maskem bitene kadar uyguladım. Ama maske yüzümüzdeyken mimik hareketleri yapmıyoruz. Kuruyana kadar bekliyoruz. Maskeyi yatırarak uygularsanız boynunuza, dekoltenize de uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Maskeyi sonuna kadar uyguladım ve bitti. Bitene kadar da köpürterek cildime uyguladım arkadaşlar. Maske her cilt tipi için uygundur. Fakat yine öncesinde kulak yanında veya çene altında bir yerde test ederek sonra tüm yüzünüze uygulayın.
Arkadaşlar maske o kadar güzel ki ben şu anda konuşmakta, kaşlarımı bile kaldırmakta zorluk çekiyorum. İhtiyacı olan arkadaşlar mutlaka denesin. Çünkü resmen yüzünüzün böyle yukarı çekildiğini hissediyorsunuz. Öyle güzel sarkmaları toparlıyor ki bu hisleri yaşamalısınız arkadaşlar. Yaşayın, sonuçları benimle paylaşın. Maske iyice kuruduktan sonra yüzümüzde yumuşatarak maskeyi yüzümüzden yıkıyoruz. Her zaman kullandığımız nemlendiricimizi yüzümüze sürüyoruz. Haftada üç kez yapabiliyoruz. Benim maskem şu anda oldukça kurudu. Fakat biraz daha beklemek istiyorum. Çünkü öyle güzel bir gerginlik var ki yüzümde kalsın istiyorum. Zaten <coughs> zaten maskeden sonra bu gerginlik yüzünüzde kalıyor arkadaşlar. Deneyen arkadaşlardan mutlaka yorumlarını bekliyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Şu an konuşmakta zorluk çekiyorum. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Gelecek videolarımdan haber almak isterseniz kanalıma abone olup zil simgesine basmayı unutmayın. Hoşça kalın.